Merhaba çocuklar. Bugünkü videomda sizlere Tak Tak Leylek'in hikayesini anlatmak istiyorum. Evet. Soğuk kış günlerinin ardından yazın habercisi olan leylekler kasabaya gelmeye başlamışlardı. Baba leylek Tak Tak her zaman olduğu gibi anne leylek Leyli'den önce yuvaya gelmişti. Yuvalarının tamir ve bakımına ihtiyacı vardı. Vakit geçirmeden işe koyuldu. Sorumluluklarının bilincinde olan Tak Tak, yuvayı kısa sürede kullanılabilir duruma getirdi. Birkaç gün sonra da anne leylek Leyli yuvaya geldi. Tak Tak Leylek eşine "Hoş geldin" dedi. Birlikte yuvanın etrafında uçtular. Sonra da yuvalarına geçip hoş bir sohbete daldılar. Bir anne Leyli konuşuyor, bir baba Tak Tak konuşuyordu. Leylekleri gören kasabanın çocukları sevinçle el çırpıyor, tekerlemeler söylüyorlardı. Hiç kimse leyleklere en ufak bir zarar vermiyordu. Zaten leyleklerle, leylekler de bu nedenle yıllardır aynı yuvaya göç ediyorlardı. Anne Leyli ve baba Tak Tak günlerini yiyecek aramakla geçiriyorlardı. O gün yine günlük beslenme ihtiyaçlarını gidermiş, yuvalarına dönmüşlerdi. Anne Leyli yorgun ama mutlu bir şekilde yuvasına geldi. Yuvasına rahat bir şekilde yerleşti. Anne Leyli yuvasından tam beş hafta ayrılmadı. Niye mi? Çünkü anne Leyli o gün tam dört tane yumurta yumurtladı. Sonra da yumurtalarının üzerine anne şefkatiyle oturdu. Beşinci haftanın sonunda yumurtalar çatlamaya başladı. Yavrular teker teker yumurtalarından çıktılar. Yuva artık yeni yavrularının sesleriyle dolup taşıyordu. Anne Leyli mutlu, baba Tak Tak da gururluydu. O günden sonra Tak Tak Leylek'in sorumluluğu bir kat daha artmıştı. Çünkü yavruların yiyeceklerini bulup getirme görevi başta baba Tak Tak ve sonra da anne Leyli'nin göreviydi. Baba Tak Tak dere kenarına gidiyor, ıslak topraktan çıkardığı solucanları gagasıyla yuvasına taşıyordu. Yavrular gagalarını açıyor, çığlıklar eşliğinde babalarının getirdiği yiyeceği önce kendileri yemek istiyordu. Günler geçtikçe yavrular büyüyor, büyüdükçe de iştahları açılıyordu. Artık Baba Taktak'ın getirdiği yiyecekler onlara yetmiyordu. Anne Leyli de eşine yardım ediyor, o da yavrularına yiyecek taşıyordu.
Yavrulardan en küçüğüne Minik adını verdiler. Bembeyaz, pamuk gibi tüyü olana ise Pamuk adını verdiler. Gözleri kömür gibi kapkara olan yavruya da Karagöz adı verildi. Son yavru yavrulardan en hareketli olanıydı. Bir an önce büyümek, uçmak istiyordu. Onun adını da Yiğit koydular. Yiğit, baba leylek gibi tek ayağını karnına çekmiş, tek ayak üzerinde duruyordu. İşte ne oldu ise o anda oldu. Karagöz kendine biraz daha fazla yer açabilmek için Mini'yi itelemeye çalışırken tek ayak üzerinde duran Yiğit'e çarptı. Yiğit ne olduğunu anlayamadan yuvadan düştüğü sırada doğuştan gelen duyguyla kanatlarını çırpmaya başladı. Kanatları sayesinde bir paraşüt gibi rahatça yere indi. Yuvada kalan yavrular sanki yuvaya yıldırım düşmüş gibi çığlık çığlığaydılar. Yuvadaki çığlık sesleri evin ilerisindeki çınar ağacının gölgesinde oynayan çocukların ilgisini çekti. Orhan, "Arkadaşlar, leylek yuvasına bir şeyler oluyor. Hadi gidip bakalım," dedi. Çocuklar yuvanın olduğu eve doğru koşmaya başladılar. Evin yanına vardıklarında yavru leylek ve çocuklar bir süre birbirine baktılar. Orhan, "Arkadaşlar, yavru leylek yuvadan düşmüş. Ona yardımcı olmalıyız," dedi. Fakat çocukları gören Yiğit korkmuş, kaçmaya çalışıyordu. Çocuklar büyük bir halka oluşturup Yiğit'i aralarına aldılar. Orhan halkanın arasına girip Yiğit'i yakaladı. Yuvadaki yavrular ise olanlardan habersiz çığlık atmaya devam ediyorlardı. Orhan kucağında sıkı sıkı tuttuğu Yiğit'le birlikte merdivenden yuvaya çıkmaya başlamıştı. Bu arada Taktak ile anne Leyli yuvaya dönüyorlardı. Orhan son basamağa da çıkınca yavru leyleklerin çığlıkları arasında Yiğit'i yuvasına bıraktı. Yuvadaki çığlıkları duyan Taktak ve Leyli ise hızla yuvaya uçuyorlardı. Yuvanın kenarında bir çocuk gören baba Taktak bir füze gibi Orhan'a doğru uçmaya başladı. Babalarının Orhan'a yanlışlıkla zarar vermesinden korkan yavrular olanları babalarına anlatmaya başladılar. Tak Tak, Orhan'ın kötü niyetli olmadığını anlamıştı. Kendisini durdurmaya çalışsa da Orhan'ın sırtına yavaşça dokunarak durabildi. Büyük bir tehlike atlattığının farkına varan Orhan, geldiği yerden sessizce aşağıya indi. Leyli ve Tak Tak gökyüzünde uçarak Orhan ve arkadaşlarına teşekkür ettiler. Orhan ve arkadaşları da leyleklere el salladılar. Böylece bu heyecanlı gün son buldu.
Anne Leyli, yavrularım, aranızda şaka dahi olsa kavga etmeniz bakın nelere mal oldu. Lütfen bundan sonra daha dikkatli olun, dedi. Yavrular annelerine daha dikkatli olacaklarına dair söz verdiler. Tak tak, çocuklar şimdi yatın, yarın uzun bir gün olacak, dedi. Yavrular babalarının sözlerine bir anlam vermeseler de yattılar. Ertesi gün uyandıklarında birbirlerine bugün neler olacağını merakla sormaya başladılar. Yavruların meraklarını baba tak tak giderdi. Yavrularım, artık büyüdünüz. Bugün sizlerle uçuş denemesi yapacağız, dedi. Bu sözleri Yiğit çok sevindi. Fakat minik, ya düşersem, ya uçamazsam diye çok heyecanlanıyordu. Anne Leyli yavrularını cesaretlendirdi. Bacadaki yuvalarından inip hep beraber çatının ucuna geldiklerinde baba tak tak yavrularına, korkmadan önünüzdeki boşluğa atlayacaksınız, dedi. Sonra kanatlarınızı düzenli bir şekilde açıp kapayacaksınız. Uçmak sizler için çocuk oyuncağı bir iş, dedi. Minik, Pamuk ve Karagöz çok heyecanlıydılar. Yiğit korkusuzca çatıdan atlayıverdi. Babasının dediklerini uygulayınca uçmaya başladı. Onu Pamuk ve Karagöz takip etti. Annesi, babası ve kardeşleri korkan Minik'e "Haydi cesaretli ol" diye bağırıyorlardı. Minik bu sözler üzerine gözlerini kapayıp boşluğa atlayıverdi. Minik daha sonra kanatlarını çırpmaya başladı. Yaşasın! Artık o da diğer leylekler gibi uçabiliyordu. Evet arkadaşlar, sevgili çocuklar, bu hikayemiz burada bitti. Sizlere okuduğunuzu anladığınıza dair ya da anlamadığınıza dair birkaç soru var. Onları soracağım. Yorumlar kısmında cevap verirseniz sevinirim. Birinci sorumuz Tak Tak Leylek yuvalarını nasıl tamir etmiştir? İkinci sorumuz Leyli Hanım yuvasından beş hafta niçin ayrılmamıştır? Üçüncü sorumuz leylekler yavrularına hangi isimleri vermişlerdir? Dördüncü sorumuz yuvadan düşen yavru leylek kimdir? Beşinci sorumuz yuvadan düşen yavru leyleğe yardım eden Orhan nasıl bir tehlike atlatmıştır? Evet, hikayemiz böylece sona erdi. Bir başka videoda, bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.